Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Ünlü oyuncu Civan Canova maalesef hayata veda etti. Tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu Civan Canova altmış yedi yaşında tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Civan Canova'nın hayatını kaybettiğini sosyal medya hesabından duyuran yakın dostu Esra Dermancıoğlu, "Dostum bu hayatta içime en dokunan sıcacık Civan'ımı kaybettik. Civan huzur içinde dolaş. Bebeğim, belki yine bir yerde bir zaman karşı karşıya geliriz. Çok yeni bir haber sevdiklerine, sevenlerine buradan duyurmak istediğim" ifadelerini kullandı. Bir süre önce sosyal medya hesabından paylaştığı videoyla sevenlerine Canova, "Size vereceğim haber güzel değil ama vermek zorunda hissediyorum. Çünkü akciğer filmi çekerken belirsiz bir kitle olduğu tespit edildi. on beş gündür hastanedeyim. Ailem yanımda, birkaç gün sonra taburcu edecekler" diye seslenmişti değerli izleyicilerimiz. Bizler de kanalımız olarak ünlü oyuncu Civan Canova'ya Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun. Ailesine, yakınlarına, dostlarına başsağlığı diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.